Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu güzel eldiven lif modelin yapımını göstereceğim. İlk önce yakından bakalım. Modelim bu şekilde. Çeyizlere yakışacak harika güzel bir model oldu. Modelimin arkasını çevireyim. Arkasını farklı renkle yapabilirsiniz. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Ya da her iki tarafını da düz olarak yapabilirsiniz. Modelim bu şekilde. Çok kullanışlı oldu. Yapımı da bir o kadar kolay. Harika güzel bir model oldu. Modelim bu şekilde. Şöyle ağız kısmını da göstermek istiyorum. Rahatlıkla eliniz girecektir. Geniş oldu. Ağız kısmı geniş oldu. Rahatlıkla eliniz girecektir. Modelim bu şekilde. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. yedi numara bir nokta üç milim tığ kullanacağım. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Tığ numarası önemli değil. Şimdi bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. İlmeği uzatıyorum. Alttan herhangi bir zincire buraya fıstık yapıp kapatalım. Kapatıyoruz. Bir zincir tekrar buraya yapıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Bir zincirimizi çekiyoruz mutlaka. Tekrar buraya bir tane yapıp kapatıyoruz. Bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Bir zincir. Buraya tekrar aynı işlemi yapıyorum. Evet, bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane yaptık toplamda. Şimdi on ikinciyi de yapalım, kapatmayalım. Bunu kapatmıyoruz. bir, iki tane atlıyoruz. Yani bir tane batılacak yere atlıyoruz. Hemen diğerine.
Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. İkili kapatarak sıra sonuna geliyoruz. Buraya bir, bir zincir yaptım. Bir tane yapıyorum. Hemen yan tarafa kapatmadan. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Kapattığım yere bir, hemen yan tarafa. Bu şekilde ikisini bir kapatarak sıra sonuna geliyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa. Bu şekilde ikisini bir kapatarak devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldim. Sıra sonunda buraya yaptım. İkinci fıstığı bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Sıra sonumuz bu şekilde. Bir zincirle buradan dönelim. Buraya en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Dönüşleri bu şekilde yapacağız. Buraya bir tane, hemen yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane, kapatmadan diğer yana. Evet, bu şekilde git gel yaparak örmeye devam edelim modelimizi. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Evet, bu şekilde git gel yaparak örmeye devam edelim. Sıra sonumuz yine burası olacak. Dönüşleri de aynı gösterdiğim gibi yapalım. Evet, bu şekilde tamamladım ben. Git gel yaparak örmeye devam ettik. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi sıra örüyoruz. Bu kenardan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi sıra örüyoruz. Şimdi parmak kısmını yapacağız. Yan yana iki, dört, altı, sekiz ve on tane fıstığımız olmalı. Bu şekilde git gel yaparak aynı gösterdiğim gibi örmeye devam ettik. Şimdi dönüş yapıyoruz. Bu tarafa dönüş yaptık. Parmak kısmını yapacağız. Bu yüzden bir tane yaptım, kapattım. Bir zincir tekrar yapıyorum. iki oldu. Bir zincir.
üç oldu. Bir zincir. dört oldu. beş oldu. Bir zincir. Altıncıyı da kapattım. Bir zincir. Yedinciyi kapatmıyorum. Şu şekilde iki, dört, altı, yedinciyi kapatmadık. Yine bir tane batılacak yer atlayıp hemen yanına yapıyorum buraya. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir tane, hemen yanına, yan tarafa ikili kapatarak bu şekilde devam ediyoruz. Buraya bir tane, hemen bu noktaya bu şekilde ikili kapatıyorum. Evet, üç tane oldu fıstık sayısı yan yana. Devam edelim. Buraya bir tane, hemen yan tarafa bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, dört tane yan yana fıstığımız var. Buraya bir tane, hemen buraya yapıyorum ikinciyi. Kapatmıyorum. Buraya dikkat edelim. Diğer yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi normal ikili kapatarak devam edelim. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikili kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim ve tekrar geri dönüş yapıp gelelim. Bu şekilde devam edelim. Evet, parmak kısmını yaptıktan sonra tekrar geri dönüş yaptık. İkili kapatarak geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ikili kapatmış olduk.
iki, dört, altı, sekiz tane ikili kapattık geri dönüşler, dönüşte. Şimdi ise parmağımıza devam ediyoruz. İkinci sırasını yapıyoruz. Buraya bir tane, hemen yanına yapıyorum. Dikkat edelim buraya. İkinciyi buraya yaptım. Kapatmıyorum. Hemen bir yukarıya. Buraya yapıyorum üçüncüye. Üçüncüyü. Buraya dikkat edelim. Bu şekilde yine tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir devam ediyorum buradan. Buraya bir tane, hemen bir yukarıya. Yine ikili kapatalım. Evet, ikili kapatarak, kapatarak sıra sonuna gelelim. Buraya bir, hemen bir yukarıya. Bir tane daha kapatalım. Evet, bu şekilde tamamladık. Şimdi parmağımızın son sırasını öreceğiz. Bu şekilde yaptık. Sadece burayı üçlü kapattık. Geri yeri ikili kapatarak devam ettik. Şimdi eksiltme yaparak parmağımızın son sırasını yapalım. Buraya bir tane kapatmadan hemen yanına bu şekilde eksiltme yapıyoruz ikili kapatarak. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa ikili kapatıyorum. Tekrar bir zincir, buraya bir tane, hemen yan tarafa yine ikili kapatıyorum. İki tane yan yana fıstığımız var. Şimdi buraya da dikkat edelim. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikinciyi kapatmıyorum. Hemen bu tarafa yapıyoruz. İkinciyi buraya yaptık. Üçüncüyü ise buraya.
Bu şekilde tığımda üç tane fıstık olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Evet, dikkat etmemiz gereken yer burasıydı. Üçlü kapattık. Yan yana şimdi üç tane fıstığımız oldu. Devam ediyoruz ikili kapatmaya. Buraya bir tane, hemen yan tarafa bu şekilde ikili kapatarak devam ediyoruz. Evet, bir zincir yapıyoruz ve ikili kapatarak devam edeceğiz. Bu şekilde parmak kısmını tamamladık. Şimdi geri döneceğiz. Geri dönüş yapacağız ve buraya kadar geleceğiz. Burası bir, iki, üç. Parmak kısmını artık örmeyeceğiz. Sadece burası ve burası arasında git gel yaparak örmeye devam edeceğiz. Şimdi buraya kadar, buraya kadar gelelim. Evet, tekrar geri dönüş yaptım ve buraya kadar geldim. Hemen sayalım. iki, dört, altı, sekiz tane ikili, ikili kapattık ve sadece burayı git gel yaparak örmeye devam edeceğiz. dört sırada burayı öreceğiz. Şimdi bir sıra ördük. iki, dört, altı ve sekiz. Yani buradaki parmak kısmının bitişine kadar buraya bir, iki, üç tane burada parmak kısmı var. Şimdi buradan dönüyoruz. Dönelim ve buraya tekrar dönüşleri yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum ve yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikili kapatarak devam ediyorum. Şimdi bir iki sıra ördük. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Yine sıra sonumuz burası olacak. Git gel yaparak örmeye devam edelim. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. bir, iki, üç ve dört sıra ördük. bir, iki, üç, dört sıra ördük. Şimdi buradan bir zincir yapalım. Geri dönüş yapalım. Eksiltme yaparak yine başlayalım. Buraya iki sırada eksiltme yapacağız. Bir tane kapatmadan hemen yanına bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir, hemen yan tarafa bu şekilde ikisini kapatarak devam ediyorum. Sadece en başta bir eksiltme yaptık ve ikili kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz.
İkili kapatıyoruz. Evet, ikili kapatarak sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. Sadece en başta bir eksiltme yaptık. Şimdi çevirelim. Yine eksiltme yaparak son sıramızı öreceğiz. Buraya bir tane kapatmadan hemen yanına. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Ve burada tekrar ikili kapatmaya devam ediyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa. Evet, son sıramızı bu şekilde yapıyoruz. İki sıra eksiltme yaptık. İkili kapatarak sıra sonuna gelelim. Ve bundan bir tane daha örelim. Bir parça daha olacak ve birleştirme işlemini yapacağız. Evet, bu şekilde ikili kapatarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldim. İki sıra eksiltme yaptık. Bir burada yaptık. Bir de son sıramızda yaptık. Şimdi sıra sonuna ikili kapatarak geldim. üç zincirle bir aşağıya sabitliyorum. Bu şekilde ipimi kesiyorum. Evet, bir tane daha örelim. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz bu modelde. Bu şekilde iki tane olacak. Ve şimdi birleştirme işlemini yapacağız. Şöyle göstereyim. Bu şekilde birleştirme yapacağız. Böyle fıstıklar yaparak arkasını ve etrafını döneceğiz. Böyle şöyle göstereyim. Bu şekilde yapacağız. Aynı böyle olacak modelimiz. Fıstıklar yaparak etrafını bu şekilde döneceğiz. Sonra ağız kısmında aynı şekilde fıstıklar yaparak bir kenar oyası yapmış olacağız. Şimdi birleştirmeye geçelim. Birleştirmeyi de göstereyim hemen. Şöyle üst üste getirelim. Bu şekilde. Şimdi buraya ipimizi sabitleyelim. Hem buradan alıyorum hem diğerinden. Bu şekilde buraya ipimizi sabitleyelim. Evet, ipimi köşeye sabitledim. Bir tane fıstık yapıp kapattım. Bir zincir yapıyorum. Bu şekilde ikisini bir alarak böyle sabitliyorum. Tekrar üç zincir yapıyorum. üç zincirle birlikte yapıyorum. Ben fıstıkları bu şekilde yapacağım. Kapatıyorum. Bir zincir, hemen bir ileriye, ikisini bir alarak bu şekilde sabitliyorum. Her noktaya batıyoruz. Hiç atlamadan birleştirmemizi yapıyoruz.
Kapattım. Bir zincir, hemen bir ileriye, ikisini bir alarak sabitliyorum. Evet, bu şekilde birleştirmemizi de yapalım. üç zincir yapıyoruz. Dilerseniz sadece zincirde yapıp sabitleyebilirsiniz fıstık yapmadan. Bu şekilde bir zincir, ikisini bir alarak bu şekilde sabitleyelim. Evet, bu şekilde etrafını tam tur dolanacağız. Gösterdiğim gibi ağız kısmında yine aynı şekilde e, kenar oyası yapacağız. Fıstıklar yaparak bu şekilde her noktaya batarak, burası da dahil olmak üzere her noktaya batarak modelimizi tamamlayalım. Evet, bu şekilde ben modelimi tamamlayacağım ve videonun başında bitmiş halini göreceksiniz. Aynı böyle yapmış olduğum sarı gibi, buradaki gibi olacak. Tam tur etrafını bu şekilde birleştiriyoruz. Ağız kısmını birleştirmiyoruz. Bu şekilde önce bir tarafı ipimizi kesmeden sonra diğer tarafına dolanıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Gayet güzel olacak model. Şöyle diğer rengini de göstereyim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle hemen bunu da göstereyim. İki renkli de yapabilirsiniz diye. Bu şekilde Suna Erdoğan YouTube kanalımda bulunmaktadır yapılışları. Bu şekilde tamamlayacağım. Videonun başında dediğim gibi göstereceğim. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.